Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, bu haftaki konumuz da gene sözel bir konu olduğu için ben e, kağıt üzerinde anlatmaktansa böyle bir video çekmeye karar verdim. Belki e, nur cemalimi görmek <laughs> konuya olan ilginizi biraz daha arttırır ya da biraz havamızı değiştirir diye düşündüm. Ee, şimdi çok sözel bir konudan bahsediyoruz. Geçen hafta da konumuz sözeldi. Gene sözel bir konuyla devam edeceğiz. Ee, çevre kimyasından bahsedeceğiz bu hafta. Ee, bu bizim e, ünitemizin e, ikinci bölümü oluyor. Son ünitemizin ikinci bölümü. Ee, burada hava, su ve topraktaki kimyasal değişimleri inceleyen, e, kimyasalların çevreye verdiği zararları ve bu e, zararlardan kurtulmanın yollarını araştıran bilim dalı oluyor bu çevre kimyası. E, çevre kimyası e, zamanla ortaya çıkmış bir dal. E, bunun e, ortaya çıkışını e, tetikleyen en önemli nedenler insanların ve e, sanayi bölgelerinin çevre kirliliğini e, arttırması, e, doğal kaynakların hızla tükenmesi, e, küresel ısınmanın artmasıyla beraber e, mevsimlerin değişmesi, iklimlerin değişmesi, e, kutuplardaki erimelerin artışı, e, ozon tabakasındaki incelme, e, çevre kirliliğine bağlı olarak kanser e, ve benzeri hastalıklardaki artış, e, nükleer santrallere olan, nükleer enerjiye olan merakımızla beraber biliyorsunuz bu santrallerdeki sızıntılar ve bunların e, çevreyle olan ilişkisini araştırmak üzere çevre kimyası diye bir alan oluşturulmuş. E, çevre kimyasını, yani uzun lafın kısası, e, oluşmasındaki en önemli etken çevre kirliliği. Şimdi doğal dengesinin bozulmasına neden olan e, çevre sorunlarına biz çevre kirliliği diyoruz. Çevre kirliliğini ifade ederken e, üç şekilde ifade edeceğiz arkadaşlar. Fiziksel bir kirlenmeden bahsedeceğiz. Kimyasal bir kirlenmeden bahsedeceğiz. Bir de biyolojik bir kirlenmeden bahsedeceğiz. Şimdi fiziksel kirlenme dediğimiz zaman, bu arada biz kirliliği hava kirliliği, su kirliliği ve toprak kirliliği olarak inceliyoruz. E, hava, su ve toprakta fiziksel özelliklerde bir değişme oluyorsa buna fiziksel kirlenme diyoruz. Gene hava, su ve toprakta kimyasal özelliklerde bir değişme oluyorsa buna kimyasal değiş, e, kimyasal kirlenme diyoruz, kimyasal kirlilik diyoruz. Eğer e, hava, su ve toprakta e, mikroorganizmalar ile kirlilik oluyorsa buna da biyolojik kirlenme adını veriyoruz.
Şimdi dediğim gibi kirliliği bir havada inceleyeceğiz, bir suda inceleyeceğiz, su kirliliğinden bahsedeceğiz. Bir de toprak kirliliğinden bahsedeceğiz. Neler bunlara yol açıyor? Ee, bu kirlilikleri azaltmak için bizler neler yapabiliriz? Bize düşen roller neler? Bunlardan bahsedeceğiz. Aslında e, bu dersi yüz yüze sınıf içerisinde yapabilsek daha güzel, daha keyifli olurdu. Fikir alışverişinde bulunabilsek ama elimizdeki imkanlar bunlar. Benim Nur Cemal'imi izleyerek, beni dinleyerek e, bu dersi götüreceğiz böyle. Şimdi hava kirliliği dediğimiz zaman tabii ki havayı kirleten şeyler neler? Gazlar. Ee, neler havayı kirleten gazlar? Ee, bunlar da üç dört tane örneğimiz var inceleyeceğimiz. İlk örneğimiz kükürt dioksit. S O iki şeklinde yazılan kükürt dioksit gazı. Bu renksiz bir gaz, keskin kokulu ve e, boğucu öksürük etkisi yaratan bir gaz. E, kolay tepkimeye giriyor ve havadaki nem ile, yani e, yağmurlarla birleşerek asit yağmurlarına neden olan bir gaz arkadaşlar. E, S O iki gazı havadaki oksijenle tepkimeye girip S O üç gazına dönüşebiliyor. Yani kükürt dioksit, trioksit gazına dönüşebiliyor. S O ikiden, kükürt dioksitten S O üçe, kükürt trioksite dönüşebiliyor. Ee, kükürt trioksit de gene asit yağmurlarına neden olan gazlardan. Ee, burada bir küçük başlık açmak istiyorum. Asit yağmurlarına neden olan gazlar ametal oksitler, ametallerin oksijenli bileşikleri. Oksijence zenginse asit özelliği gösteriyordu bunlar. Bunların da sulu çözeltileri asit yağmurlarına neden oluyor. Sonra azot oksitler var. Azotun oksijenli bileşikleri. Bunlardan ilki azot monoksit. N O, oksijence zengin değil. Nötr oksit, yani asit yağmuruna neden olamıyor ama renksiz, kokusuz fakat zehirli bir gaz azot monoksit. Eğer azot dioksit dersem oksijence zengin oldu. Oksijen sayısı ametal sayısından fazlaysa e, asidik özellik gösteriyor. Bu kırmızı kahverengi keskin kokulu bir gaz ve gene zehirli bir gaz. E, zehirli olduğu gibi asit yağmurlarına da neden olan bir gaz. Sonra karbon monoksit gazı var. Renksiz bir gaz, kokusuz bir gaz, havadan hafif bir gaz, suda çözünebilen bir gaz ve zehirli bir gaz. Bu hava kirleticileri arasında e, canlıların sağlığına, insanların sağlığına en zarar veren gaz arkadaşlar karbon monoksit gazı. Bunu e, haberlerde kışın bilhassa çok duyuyoruz. E, sobadan zehirlenme olaylarında çok duyuyoruz. İşte sobaya son dakikada atılan kömürün tam yanmaması sonucu ortaya çıkan karbon monoksit gazını soluyan insanlarda zehirlenme sonucu ölümler gerçekleşebiliyor.
Bir de karbondioksit gazı var, C O iki. Karbondioksit gazı havadan ağır, zehirli bir gaz değil. Ee, ama e, atmosferdeki miktarının artması sera etkisi oluşmasına neden oluyor. Evet, karbondioksit gazına bu nedenle sera gazı deniyor arkadaşlar. Sonra O üç formülüyle gösterilen ozon gazı var. Ozon gazı atmosferde şimşek ya da yıldırım gibi elektriksel olaylar sonucu oluşan bir gaz. Ee, canlılar için zararlı bir gaz ama e, ozon tabakasını e, oluşturduğunda, biliyorsunuz ozon tabakası e, güneşten gelen zararlı ışınların e, tutulmasını sağlıyor, bize ulaşmasını e, engelliyor, yani minimuma indiriyor. Bu şekilde bizi koruyor. E, bu anlamda ozon tabakası da gerekli bir tabaka. E, ama ozon gazı canlılar için zararlı bir gaz olarak e, nitelendiriliyor. E, bu pandemi dönemine kadar e, ki olan süreçte ozon tabakasında e, önemli bir incelme olduğu söyleniyordu. Bu incelmeyle beraber güneşten sızan zararlı ışınlar e, insanlarda deri ve cilt hastalıklarına neden oluyor arkadaşlar. Ama tabii ki işte bu dönem evlere kapanmamız e, ozon tabakasında iyileşmeye neden oldu diyorlar. İnşallah öyledir. Sonra başka gazlar, e, hava kirliliğine neden olan başka gazlar, hidrokarbonlar var. E, neydi hidrokarbonlar? E, hatırlayalım. İsminden hatırlayacaktık. Hidrokarbon, hidrojen ve karbon içeren gazlar oluyor. E, <clears throat> bunlarda da en çok önümüze gelen C H dört ile formülize ettiğimiz metan gazı var. Metan gazı bataklıklarda, çöplüklerde e, belli bir miktarın üzerine çıktığında küçücük bir kıvılcımla patlayabilen bir gaz. Bu bizim e, ocaklarda, tüplerde kullandığımız, yaktığımız gaz yani. E, grizu patlamasına neden olur diyorduk. Belli bir yoğunluğa ulaştığında küçük bir kıvılcımla patlayabiliyor. Bu patlamada grizu patlaması diye adlandırılıyor. Metan gazının yoğunlaşmasından ötürü oluşan gaz. Gene bu metan gazı aynı karbondioksit gibi sera etkisi yapabilen bir gaz. Bu nedenle havada belli bir yoğunluğa ulaşması istenmeyen, havayı kirleten gazlardan biri. Son olarak da havayı kirleten şey arkadaşlar tozlar. Mesela yanardağ patlamaları, e, yangınlar, fabrika bacaları, e, kum fırtınaları havada asılı kalmış minik partiküller oluşmasına neden oluyor. Yani tozların oluşmasına neden oluyor. Bu da havayı kirleten faktörlerden biri. Evet.
Hava kirliliği e, sonuçları neler peki? E, havayı kirletenlerden bahsettik. Bunlar havayı kirletince ne oluyor? E, en önemlisi küresel ısınma gerçekleşiyor. E, işte karbondioksit dedik, metan gazı dedik, azot oksitler dedik, ozon dedik, kloroflorokarbon e, gibi maddeler e, küresel ısınmaya neden oluyor arkadaşlar. E, sera gazlarının yol açabileceği sorunları engellemek için bin dokuz yüz doksan yedi yılında Japonya'da Uluslararası Kyoto Sözleşmesi yapılmış. Bu on altı Şubat iki bin beşten itibaren de yürürlüğe girmiş. Yani bütün ülkeler e, saldıkları sera gazını işletmelerindeki, fabrikalarındaki, ülke içerisindeki e, sera gazı salınımında belli bir limite uymak zorundalar ki e, küresel ısınmayı engelleyebilelim. Sonra e, asit yağmurlarına neden oluyor dedik bu hava kirliliği. Ee, işte oksijence zengin olan ametal oksitler S O iki, e, C O iki dedik, kükürt dioksit, karbondioksit ya da azot oksitler dedik. Bunların oranı artınca yağmurla birleşmeyle beraber asit yağmurları oluşur. Asit yağmurları e, ormanlara zarar verir arkadaşlar. Sonra insanlarda nefes darlığı oluşturur. E, deri hastalıklarına neden olur. Sonuçta asit yağmurları üzerinize asit aşındırıcı bir madde geliyor. E, metallerde korozyona yani aşınmaya neden olur. E, kireç taşı ya da mermer yüzeylere temas ettiğinde asit mermerle ya da kireç taşıyla reaksiyona girip karbondioksit çıkmasına neden oluyor. Biliyorsunuz ki karbondioksit de sera gazına neden olan bir gaz, yani istenmeyen bir durum bu. Sonra asit yağmurları tarihi eserlere zarar verir temas ettiği. E, topraktaki alüminyum artı üç iyonlarının oluşmasına neden oluyor. E, bu da zehirlenmeye neden olur arkadaşlar. Sonra akarsulardaki, göllerdeki canlılığa e, zarar verir. Tabii ki bunların belli bir pH aralığı var yaşayabildikleri. Üzerlerine asit gelmesiyle beraber e, buradaki canlılık da tehlike altına girer. E, yağan bu asidik yağmurlar yeraltı sularına karışıp yeraltı sularının kirlenmesine neden olur. E, asit yağmurları ortamda yağ, yağdığı bölgedeki sebze ve meyvelerin e, zarar görmesine neden olur. Bu anlamda e, ciddi zararları olan bir etken hava kirliliğinde.
Sonra dedik ki hava kirliliği sonucunda ozon tabakası incelebilir dedik. Ozon tabakası stratosfer katmanının onuncu ve on beşinci kilometreleri arasında bulunuyormuş arkadaşlar. Ve demiştim güneşten gelen zararlı ışınları soğurarak dünyayı koruyor demiştim. Ozon tabakasının e, korunması için uluslararası bir protokol, Montreal Protokolü imzalanmış ve bütün ülkelerden ozon tabakasının korunması adına önlemleri alması için e, bir istekte bulunulmuş. Tabii insanlar ya da ülkeler buna ne kadar dikkat ediyorlar bilemiyorum. Şimdi bizim için atmosfer çok önemli. Bu kirlilikten bahsediyoruz. Atmosfer çok önemli çünkü atmosfer yeryüzünü, dünyamızı saran bir gaz tabakası oluyor aslında. Ve yerden itibaren beş yüz altmış kilometreye yakın bir kalınlığa sahip. Bunu coğrafya dersinden biliyorsunuz zaten. Ve bizim için yaşamsal önemi olan gazlar içeriyor arkadaşlar. Atmosferin varlığı dünyanın aşırı ısınmasını ya da aşırı soğumasını engelliyor. Sonra dünyaya gelen e, gök taşlarının, meteorların e, parçalanmasını sağlıyor. Dünyaya bu şekilde zarar vermesini engelliyor. Atmosfer kar, yağmur, dolu, rüzgar e, gibi meteorolojik olayların oluşmasını sağlıyor. Dünyadaki dengeyi sağlıyor bu şekilde. Atmosfer bizim için çok önemli. Hava kirliliğini, yani bu atmosferdeki hava kirliliğini azaltmak için neler yapabiliriz? Şimdi birincisi, en önemlisi bacalara filtre takmamız gerekiyor. Ee, işte yaşadığımız ortamdaki kullanılan bacalara, fabrika bacalarına filtre takılmalı. Kirli hava direkt atmosfere verilmemeli. Ee, yakıtlar ıslah edilmeli. Yani her türlü yakıt kullanılmamalı arkadaşlar. Ee, yakma sistemlerinde tam yanma sağlanmalı. Tam yanma olursa karbondioksit salınıyor. Tam yanma olunmazsa karbon monoksit salınıyor. Karbon monoksit bizim için en tehlikeli gaz demiştik. Ee, planlı yapılanma ve yerleşim alanları olmalı. E, toplu taşıma araçları kullanılmalı ki e, trafikteki e, gereksiz kullanılan araçlar e, atmosfere inanılmaz e, gaz salınımına neden oluyor. E, çevre dostu yakıtlar tercih edilmeli. Artık günümüzde yavaş yavaş e, hibrit arabalara geçiyoruz biliyorsunuz. E, ve en önemlisi de insanlar e, bilinçlendirilmeli bu konuda. Öncelikle ne yapmaları konusunda e, tekrar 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 bilinçlendirilmeli. Evet, havanın kirliliği nedenleri, niçinleri, nasıl önleyebiliriz? Böyle. Hava kirliliğinden sonra bir de su kirliliğinden bahsedelim.
Suyun başlıca kirleticileri organik ve anorganik olmak üzere iki sınıfta ayrılıyor. Organik olanlar karbon ve hidrojen içerenler organikti arkadaşlar, hatırlarsanız. Bu arada kedim de bizi ziyarete geldi. Miyacığım biraz uzaklaş çocuğum. Şimdi organik kirleticiler dediğimde organik sıvılar, plastikler, deterjanlar, ağır metaller, piller, endüstriyel atıklar organik kirleticiler sınıfında yer alıyor. Anorganik kirleticiler dediğimde ağır metaller, mineraller, bazlar ve tuzlar anorganik kirleticiler sınıfına giriyor. Sanırım az önce organik kirleticilerde de ağır metaller demiştim. Ağır metaller anorganikte yer alıyor arkadaşlar. Bir yandan kedimle uğraşıyorum da şu an. Şimdi su kirliliğine anorganik ve organik olmak üzere neden olan maddeler var dedik. Ee, ne yapabiliriz su kirliliğini engellemek için? Bir defa evsel atıklarımız ya da endüstriyel atıklarımızın kesinlikle arıtılması gerekiyor doğaya bırakılmadan önce. Petrol atıkları hiçbir şekilde suya veya toprağa bırakılmamalı arkadaşlar. Az önce bahsettiğimiz asit yağmurları e, engellenmeli, önlenmeli. E, deterjanlar özellikle e, topraktaki mikroorganizmaların parçalayabileceği şekilde e, yüzey aktif maddelerden oluşturulmalı. Sonra yerleşim yerleri su kaynaklarından uzaklara kurulmalı. Suni gübre ve tarımsal ilaçların kullanılmalı, azaltı, kullanımı azaltılmalı. Çünkü suni gübre, özellikle yapay gübre e, mümkün olduğunca tercih edilmemeli, doğal gübre tercih edilmeli. E, eğer biz su kirliliğini engelleyemezsek hastalıklı meyveler ve sebzeler oluşmaya başlayacak. E, suda ötrifikasyon oluşacak. E, toplu balık ölümleri gerçekleşecek. İçilebilir su kaynakları zaten çok az. Bunlar daha da azalacak. E, insan ve hayvanlarda e, hastalıkların oluşumu gerçekleşecek arkadaşlar. Bu anlamda su kirliliğinde gene insanları bilinçlendirmek çok önemli. Son olarak da hava dedik, su dedik ve toprak kirliliğinden bahsedeceğiz. Bunun başlıca nedeni tabii ki su kirliliğiyle çok paralel evsel ve endüstriyel atıklar. Biz bilinçsiz gübreleme, az önce dedik suni gübreleme, bilinçsiz gübreleme toprak kirliliğinde çok e, önemli rol oynuyor. Gene asit yağmurları, ağır metaller, nükleer atıklar arkadaşlar biliyorsunuz bunlar e, toprak kirliliğinde çok ciddi rol oynuyor.
Anız yangınları. Anız yangını dediğimiz şey e, topraktaki, e, tarlalardaki ekinler biçildikten sonra kalan e, kuru ot kısmı. Bu kuru ot zamanla toprakta gübre görevi gördüğü için kalsın istenir çiftçiler tarafından ama işte e, hani şu piknikçiler e, ya da işte sigarayı söndürmeden atan insanlar nedeniyle yangınlar çıkabiliyor e, ormanlarda ya da böyle çiftliklerde ve bunlar da anız yangınlarına neden oluyor. Bu toprağı kirleten bir durum arkadaşlar ya da orman yangınları toprağı kirleten durumlardan. E, toprak kirliliğini en aza indirmek için çöpleri bir defa gruplayarak atmalıyız. Bizim okulumuzda da vardı camlar için, plastikler için. Ee, uygun şekilde, bu şekilde çöpler sınıflandırılarak geri dönüşüm için öyle e, atılmalı. Yangınların olmaması için tedbirler alınmalı, suni gübrelerden kaçınılmalı. Endüstriyel atıklar arıtılmadan kesinlikle toprağa verilmemeli diyoruz. E, toprak kirliliği oldukça tarımda verim azalır. Topraktaki yararlı mikroorganizmalar azalır. Toprağın pH değeri değişir, düşer ya da artar, dengesi bozulur. Ee, ve yeraltı suları, yerüstü sularında kirlenme gözlenir ki bunlar da bizim yaşam e, standardımızı çok etkiler. E, bunlar istemediğimiz durumlar. Evet, bu da bizim son konumuzdu. Ee, ben size bunların notlarını, e, fotoğrafını çekip atacağım. Böyle benden dinlemiş oldunuz. Bir de bu notları deftere geçirirken bir daha tekrar etmiş olursunuz. Önümüzdeki haftaya da bunun testlerini size ödev olarak vereceğim. Böylelikle de pekiştirmiş oluruz diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın.